Merhabalar, iyi pazarlar. Tekrar karşınızdayım. Konularımız da bugün çok uzun olduğu için ben hemen anlatmak istiyorum. Lütfen sizler de dinlerken veya izlerken eğer video hoşunuza giderse beğenip en azından bir teşekkürler yazmayı unutmayınız. Tekrar teşekkürler. İlk konumuz hafta içerisinde Merkez Bankamızın almış olduğu faiz kararı olacak elbette. Merkez Bankası beklentiler dahilinde politika faizini sabit tutma kararı aldı. Son videoyu izleyenler hatırlayacaklardır ki benim de beklentim yüzde elli yüzde elli oranındaydı. Son anda bir sürpriz gelir mi korkusunu da taşımıyordum diyemem. Ama beklentiler dahilinde faizler sabit tutuldu. Elbette bu karar sonrası birçoğunuz için işte faizler sabit kaldı, bundan sonra işler daha rayında gidebilir iması yaratmış olabilir. Ve fakat sabit faiz kararından sonra ne hani beklenti öyle olur ya, sonuç olarak faizler sabit kalıyor veya faizler düşürüldüğü zaman en azından işte mevduat faizi, bir de işte başımızda ucube olarak bir para politikası kararı olan kur korumalı mevduatlar var. E, haliyle sabit kaldığı zaman şu yönde gelişmeler olması gerekiyor. E, kur korumalı mevduat üzerindeki yüksek faiz oranlarının hafif hafif düşmesi veya bankaların vermiş olduğu çılgın mevduat faizlerinin bir bakıma en azından birkaç puan düşmesi yönünde bir beklentiye girer insanlar veya yatırımcılar. Fakat düşüşü geçelim, <laughs> artış geldi. Artış devam etti. Bakın şuradan birkaç örnek çıkardım. Merkez Bankamızın zorunlu karşılık oranları metni yayımlandı ve orada ince detaylar var. En ilgi çekici olan konu ise kur korumalı mevduat için tutulan zorunlu karşılıklara ödenebilecek faiz tavanı yüzde yirmi beşten yüzde otuza yükseltildi. bir üç ay vadeli Türk lirası mevduat için tutulan zorunlu karşılıklara ödenebilecek faiz tavanı da yüzde otuz altıdan yüzde kırka yükseltildi. Her ne kadar bu durum özel bankalar için negatif olarak görülse de bankaların ettiği kur korumalı üzerinden ve mevduat faizi üzerinden karları dudak uçuklatacak seviyelere kadar yükselmiş durumda. E, bankacılık sektörünün toplam mevduatı on dokuz Nisan ile biten haftada önceki haftaya göre yüz seksen iki nokta yedi milyar lira olarak artarak on altı trilyon iki yüz yirmi yedi nokta altı milyar liraya kadar yükseldi. Hemen hızlıca araya bir yılı aşkındır takip ettiğimiz iki bankanın hisse senetlerinin son bir aylık performansını sıkıştırmak istiyorum. Ekrana vereceğim, devam edeceğiz buradan. İlk sırada Akbank hisse senetlerimiz var. Biliyorsunuz bir, bir yıldır bu hisse senedini takip ediyoruz. Bir yıllık getirisi yüzde iki yüz doksan yedi olmuş. Son olarak da son bir ay önce yani yirmi altı yirmi sekiz gün aralıklarında bu hisse senedini incelemiştik. İşte bankaların kazançlarının nedenli olduğunu hisse senetleri üzerinden bile anlayabiliyoruz. Çünkü yabancı ilgisi inanılmaz fazla. Bir ay önce kırk T L'lerde olan Akbank hisse senedi bugün neredeyse altmış T L'lerden işlem görmekte. altmış iki T L'lere kadar yükseldikten sonra elli dokuz nokta sıfır beşe kadar bir düzeltme sağlamış. Son bir aylık getirisi de yüzde kırk dört olmuş. Bu hisse senedine yabancı ilgisi de gayet arttı ve artmaya <laughs> devam ediyor. İnanılmaz bir oran var burada. Şuradan sizler de göreceksiniz.
yüzde altmış bir nokta yetmiş dörde kadar yükselen bir yabancı hisse senedi oranı var. Diğer bankamız ise Yapı Kredi Bankası. Yine bir yıl önce bu hisse senedini, bu bankanın hisse senedini incelemiştik. O dönemlere dokuz T L iken bu dönemlerde otuz bir T L'lerden işlem görmekte. otuz iki T L'lere kadar yükseldikten sonra küçük bir düzeltme yapmış ki yıllık getirisine baktığımız zaman Akbank'la <laughs> neredeyse aynı yüzde iki yüz kırk altı. Yine bu hisse senedini yirmi altı yirmi sekiz gün önce incelemiştik. O günlerde yirmi üç T L'ydi. İşte bugün otuz bir otuz iki T L'lere kadar yükselmiş olarak görüyoruz. Bakın burada aynı oran var. Neredeyse yabancı oranı yüzde kırk üçlere kadar yükselmiş durumda. Haliyle Türkiye'de bankalar mevduat faizlerinin çılgınca arttığı dönemlerde bu denli kazançları yaparlar. Yapmaya da devam edecekler. Önümüzdeki üç ay boyunca en azından bu bankaların hisse senetleri kazandırmaya devam edecek, bilginiz olsun. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz kararından devam edelim. Evet, Merkez Bankası <laughs> politika faizini sabit tuttu. Ama zorunlu karşılık faizlerini arttırarak almış olduğu sabit faiz kararını bu bankalar üzerinden kompanse etti. Yani ne demeye çalışıyorum? Enflasyon düştüğü için veya sıkı para politikalarından vazgeçme emaresi olarak veya da dışarıdan yüklü bir finansman desteği bulunduğu için politika faizini sabit tutmadık. Sadece göz önünde sabit tutarak dışarıya olumlu mesajlar verme çabasından başka bir şey değildir bu sabit karar. Biz bu kararın etkilerini veya sonuçlarını ancak gelecek aydan itibaren görüp, yani bir sonraki Merkez Bankası toplantısında ne nedenli bir karar çıkacağına bakıp tartışabiliriz. Şu an için ya bu faiz kararı artık sabit tutuldu, bundan sonra bir sabit daha gelir, faiz indirimleri gelir gibi konuşmak şu an için erken. Fakat unutmayın ki her videoda tekrarladığım üzere yüksek faiz politikaları bir ülke ekonomisi için asla sürdürülebilir değildir. Faizler eninde sonunda düşecektir. Faizler düşünce üç şey çok fazla değerlenir. bir. Emlak. iki. Döviz piyasası. üç. Borsa. Yerel borsalar. Bunu ekmek gibi, su gibi aklınızda tutmanız gerekiyor. Bakın şimdi ben anlatırken sol tarafımda bir arkadaşımızın yapmış olduğu grafiği göreceksiniz. iki bin on beş yılında Türkiye'de bir milyon lira olan bir evin fiyatı iki bin yirmi bir yılı sonunda iki nokta yedi milyon liraya ulaştı. iki bin yirmi üç sonunda da on beş milyon T L'lere kadar dayandı. iki bin yirmi bir yılı sonunda tüm dünya faiz artışlarına giderken bizler ise herkesin tersine faiz indirimlerine başladık. Haliyle de faizler düşünce insanların krediye ve paraya olan ulaşımı hızlandı, kolaylaştı. Böylelikle oradan çekilen paralar konuttaki arz ve talebi patlattı. O günlerde boğazımı yırttım, parçaladım ama herkes yok ev fiyatlarında balon var düşecek, yok ev fiyatları çok yüksek düşecek mantığıyla, nasıl bir mantık artık bunun kararını size bırakıyorum, propaganda yapmaya başladılar. Ama o düşük faizli krediler asla ama asla bulunabilecek durumda değiller artık. Bundan sonra olur mu? Gerçekten bilmiyorum. Sizler işte bu grafik üzerinde iki bin yirmi bir yılı içerisinde faizlerin düşürülmesiyle birlikte konut fiyatlarının nedenli zıpladığını, nedenli sıçradığını görmektesiniz. Peki şu anda hani tüm dünyada şöyle işliyor durumlar. Yüksek faiz dönemlerinde emlak fiyatları belirli ölçüde yavaşlar veya belirli ölçüde düşüş eğrisine girerler. Peki bizde öyle mi? Hayır. Maalesef konut fiyatları düşmüyor. Geçmiş dönemlere nazaran yükseliş hızı yavaşlıyor. Yani fiyat artış hızı yavaşlıyor. Son İşte iki üç yıl içerisinde yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elli oranında yükselen ev fiyatları, konut fiyatları geçen Şubat ayında en son alınan, yapılan incelemeyle yüzde elli sekiz nokta sekiz oranında artış göstermiş. Evet, ev fiyatları, konut fiyatları geçen yıllara göre yavaş yükseliyor. Yani sadece <laughs> artış hızı yavaşlıyor. E bu da gayet normal çünkü krediler çok yüksek, faizler çok yüksek. Neden fiyatlar düşmüyor? Çünkü ülkemizde inşaat maliyeti, işçi maliyeti çok yüksek. Çünkü hala enflasyon çok yüksek. Çünkü hala fiyat algısı darmadağın ve dışarıdan ürünleri dolar ile ödemeye devam ediyoruz. Dolar fiyatı da otuz iki otuz üç T L'lerde. Bakın dedim ya, yüksek faiz politikaları sürdürülebilir değildir. Bir dönem sonra bu faizler sabit kalır. Bir müddet sonra da faiz indirimleri gerçekleşir diye. Faiz indirimleriyle birlikte göreceksiniz ne dolar bu seviyelerde kalacak ne de inşaat <laughs> maliyetleri bu seviyelerde kalacak. Artmaya devam edecek. Çünkü hani hep anlatıyorum ya, yıllardır anlatıyorum ya, piyasa dengesi bozuldu diye ve bu dengenin toparlanabilmesi için her şeyin yolunda gitse bile en az on yıla ihtiyacı var Türkiye'nin. Örnekleri var. Dünyanın çeşitli ülkelerine bakabilirsiniz. Ve bu bizim başımıza ilk defa da gelmiyor. Geçmiş dönemlerde sıklıkla yaşadık. Haliyle ev alınır mı, konut alınır mı, emlak alınır mı sorusuna verilebilecek en güzel cevap param varsa olur da uygun kredide bulabilirseniz, nakit paranız varsa kesinlikle alınabilir. Ben affetmem yani, param olsa alırım. Faizler düşünce üç şey çok değerlenecek dedik. Birincisi neydi? İşte ev, konut ve emlak. İkincisi döviz. Üçüncüsü de borsa. Döviz konusunu sizlere Japonya üzerinden anlatayım. Japon ekonomisi son bir yılda yüzde dört nokta beş oranında, yani yüzde dört buçuk oranında daraldı. Ve Japonya Merkez Bankası on yedi yıl sonra ilk defa eksi faizden çıktı. Yani negatif faiz dönemine son verdi. Twitter'dan beni takip edenler zaten bu paylaşımı görmüşlerdir. Japonya Merkez Bankası politika faizini yüzde eksi sıfır nokta birden yüzde sıfır ila yüzde artı sıfır nokta bir aralığına yükseltmiş oldu. Peki dün ne oldu? Dün Japonya Devlet Başkanı yüksek faiz politikasının sürdürülebilir olmadığını, enflasyon dengesini bulduktan sonra Merkez Bankası'nın faiz indirimine tekrar gideceği yönünde bir açıklama yaptı. Bu açıklamadan sonra Japonya'da bir dolar yüz elli sekiz Japon yeni oldu. Bakın bizde otuz iki T L, Japonya'da birim olarak düşünecekseniz yüz elli sekiz birimde. Fakat Japon Başbakanı'nın yapmış olduğu bu açıklamanın bence altında iki önemli konu, iki önemli detay var. Çünkü bunlar zeki insanlar. Bile isteye böyle bir açıklama yaptıklarını düşünmüyorum. Yani bile isteye yapmış olduklarını düşünüyorum ama öyle alelade olduğunu düşünmüyorum. Birincisi Japon yenini değersizleştirerek öncelikle ihracatı ve turizmi arttırmak ve böylelikle enflasyonun bir bakıma önüne geçmek istiyorlar. Yani bu iki silahı tetiklediler. Diğeri de yüksek faizin yaratacağı işsizliğin sancılarını yaşamamak istiyorlar. Grafiği şu tarafıma koyarım. Sizler de görürsünüz zaten. Japon yeni hem dolar karşısında hem de Türk lirası karşısında değer kaybını sürdürmekte. Uzun vadeli Döviz tutmak isteyenler, döviz tutmak isteyenler için Japon yeni çok makul gözüküyor. Ama aceleci olmayın. Japon yeni bir süre daha düşüş eğrisinde olacaktır. En azından Japonya'da bir faiz arttırımı gelene kadar bu yatay seyir, düşüş seyri devam edecektir. Uzun vadeli bir yıl, iki yıl boyunca ben sepetimde döviz tutmak istiyorum diyenler için Japon yeni göz kırpmakta. Japonya'daki ekonomiyi birinci gözden test etmek istiyorum. <laughs> Ve eğer bir sponsor bulursam bu sene Japonya'ya gitmek istiyorum. Ve sizler de göreceksiniz ki bu sene dünyadaki en fazla turist çeken ülke Japonya olacak. Bakın bunları yakından takip edin. Gelecek videolarda sizlere aktaracağım. Japonya'nın ne yapmaya çalıştığını hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi bir sponsor da bulabilirsem Japonya'ya gitmek istiyorum. Sponsor olmak isteyenler <laughs> bana ulaşabilirler. Emlak dedik, Japon yeni dedik. Devam edelim. Faizlerin ileride düşmeye başlamasından sonra çok daha canlanacak bir diğer yatırım aracı da borsamız olacaktır. Evet, borsa yükselmeye devam ediyor. Farkındayım. Fakat henüz hisse senetlerinde ve fonlarda istenilen, özellikle Bist otuzda istenilen o seviye bir türlü gelmedi. Ama ben geleceğini düşünüyorum. Kendi borsamıza geçmeden önce dünya borsalarına şöyle bir göz attığımızda son videoda da aktardığım üzere rally bekliyordum. O rally de dünya borsalarında özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından yaşanmakta. Aa, bizim borsamızın da on bin puana bu hafta gelebileceğini söylemiştim. Neredeyse on bin puana yaklaştık. Peki dünya borsaları neden hareketli? Nasdaq'taki büyük teknoloji hisseleri ard arda bilançolar açıklıyorlar. Bunları da Twitter üzerinden sizlerle ara ara paylaşmaktayım. Ve beklentinin üzerinde bazı bilançolar gördük. Özellikle Google. Google inanılmaz bir karlılık yaşamakta. Biliyorsunuz ki benim ve takipçilerimin Midas üzerinden zaten bu teknoloji, süper teknoloji hisseleri üzerine yatırımlarımız var. Yani neredeyse bir buçuk iki yıldır biz bu hisse senetlerini takip etmekteyiz. Takip etmeye, izlemeye de devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde de elbette ki bir faiz indirimi gelecek. Yani benim beklentim yaz sonuydu ama Powell'a göre sonbaharı bulacağız. Sonbaharın ortalarını veya sonbaharın sonunu bir faiz indirimi gerçekleşebileceği beklentisi tüm dünyada hakim. Haliyle eğer faiz indirimleri gelirse Amerika Birleşik Devletleri'ndeki özellikle borsanın ve bu teknoloji hisselerinin gelecek dönemlerde daha da karlı olabileceğini düşünüyorum. Kar satışları geldiğinde, düşüşler geldiğinde ben sizlerle paylaşırım, değerlendirirsiniz. Faizlerin düşmesi neden borsalara yarar? Özellikle ülkemizde neden gelecek dönemlerde borsa çok daha karlı olabilir? Sevgili arkadaşlar, riskli dönemlerde veya enflasyonist dönemlerde para iki şeye kayar. Birincisi faiz, ikincisi de kıymetli madenler, altın, gümüş ve benzeri. Para buralarda enflasyonist dönemler geçene kadar, riskler ortadan kalkana kadar tabiri caizse kuluçkaya yatar. Fakat faizler sürdürülebilir olmadığı için, yüksek faizler sürdürülebilir olmadığı için bir süre sonra bu faizler sabit kalır. Bir müddet sonra da düşüş eğrisine girerler. Yatırımcı da parasını faizden o dönemlerde çeker ve tıpkı demin emlaktaki canlanma konusunu anlattığım gibi, işte dolarda, dövizdeki beklentilerimi anlattığım gibi para belirli ölçüde borsaya da kayar. Peki bizler ne yapacağız? Şimdi anlatacağımı zaten son bir yıldır anlatıyorum. Ben anlattan sonra da çok fazla gündem oldu. Bu konu hakkında çok fazla geri dönüş aldım. Ve görüyorum ki herkes artık kullanıyor. Ama üstüne basa basa tekrar ve tekrar anlatmam gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü kafanızda yer etsin istiyorum. Bugün X bir hisseyi düşünün. İsim vermeme gerek yok. X bir hisseyi kafanızda canlandırın. Fiyatına baktığımız zaman yüz yüz elli T L civarında olduğunu varsayalım. Bu yüz yüz elli T L hem enflasyon hem Türk lirasının değer kaybıyla birlikte aslında birkaç yıl sonra on on beş T L seviyesine gelecek. Bugünün yüz yüz elli T L'si birkaç yıl sonrasının on on beş T L'si. Bakın yaklaşık iki yıl önce videolarımı izleyenler yine hatırlayacaklardır ki Türk Hava Yolları hissesini buradan anlatırken yirmi yirmi bir T L civarındaydı. Demin grafikten baktım, iki bin yirmi ikinin birinci ayında o günkü videolarıma da bakabilirsiniz. yirmi yirmi iki T L aralıkları da seyrediyormuş Türk Hava Yolları hissesi. Ben o günlerde bu video, e, videolarımın içerisinde bu hisse senedini anlatırken şu yorumlar geliyordu. Abi bu hisse senedi uçmuş yani on liralardan gelmiş yirmi yirmi iki T L'lere. Çok pahalı, buradan alınmaz, sen bunu neden anlatıyorsun gibi eleştiriler var videonun altındaki yorumlarda. Peki bu hisse senedi bugün ne kadar? üç yüz on yedi T L. Ortalama üç yüz yirmi T L diyelim. Bakın bu üç yüz yirmi T L iki bin yirmi altı yılında olacak sizlere otuz T L. Yani bugünün üç yüz lirası iki bin yirmi altı yılının otuz lirası. Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ve işin püf noktası şurası. Bu devasa enflasyon ve Türk lirasının değer kaybedişi bizim hisse senetlerimize henüz yansımadı. İnanın ülkede en ucuz kalan şeylerin başında birinci sırada bence dolar geliyor, döviz geliyor. Ya bir bardak çay otuz otuz beş kırk lira elli lira, bir dolar hala otuz iki lira. İkincisi de hisse senedi fiyatları. Ya müthiş derecede karlılık açıklayan, ihracat yapan şişe cam hisselerine bakıyorum. Gerçekten çok ucuz. Belki vakit kalırsa birazdan onu da inceleriz. Hem bu oran orantıyı hem de gelecekte düşecek olan faiz, faizleri düşününce aslında yapmamız gereken şey çok basit. Kendinize iki yıl verin. iki bin yirmi altı yılında olduğunuzu düşünün. Şu anda iki bin yirmi altı yılındayız. iki bin yirmi dört yılına dönüp baktığımızda şunu diyeceğiz. Biliyorum, adım kadar eminim. Ulan tüh be. Keşke o gün bir paket sigara almasaydım. Bu arada sigara sağlığa zararlıdır. Kesinlikle içmenizi tavsiye etmiyorum. Veya bir litre kola almasaydım veya bir bardak çay içmeseydim de şu hisselerden birkaç lot alıp sepet yapsaydım diyeceğinize yüzde yüz eminim. Demezseniz adımı değiştiririm. Bugün sizin zenginliğinizin ilk günü olabilir. Bugün zenginliğinizin ilk günü olabilir. Zengin olmanızın ilk günü olabilir. Abartmıyorum. Dünyadaki bütün zenginler bu taktiği kullanırlar. Hiçbiri almış oldukları yatırım araçlarının bugün veya yarınki fiyat performansına bakmazlar. iki yıllık, altı yıllık, on yıllık, on beş yıllık değerlendirmeler yaparlar ve geleceklerine odaklanırlar. Sizler bu zenginlerin aslında bir avısınız. Sizler derken panik yapanlardan bahsediyorum. Bir hafta içerisinde yüzde onluk, yüzde yirmilik kayıplar yaşayabilirsiniz. Bir ay içerisinde bundan da fazla kayıplar yaşayabilirsiniz. Ama odaklanmanız gereken koymuş olduğunuz hedeflerdir. En düşük hedefinizin de iki yıl olması gerekir. Benden demesi. Sonra yok Murat sen bizi uyarmadın. İşte hep aynı şeyler var. Hep aynı. Keşke bu videoları daha önce izleseydim. Keşke bu videoları daha önce izleseydim. Geçen gün benim gram altın videomu izleyen bir yorum yapmış. O gün anlattığımda gram altın yedi yüz T L. yedi yüz T L. Şunu kullanmışım videolarımda. Göreceksiniz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi bir gram altın iki bin üç bin T L aralığına geldiğinde dönüp bu videoya bakacaksınız. Çok pişman olduğunuzu göreceksiniz diye videoda anlatmışım. Kişi alttan aynı şeyi yazmış. Keşke bu videoyu daha önce izleseydim diye. Keşke izleseydim kardeş. Aynı şeyleri gümüş için de anlatıyorum. Bu platformda ilk gümüş videosu yapan kişi benim. iki bin on altı iki bin on yedi. İlk defa gümüşe yatırım yaptım. İnsanlara gümüş anlattım. Gümüşün gramı iki liraydı. Bugün olmuş yirmi beş yirmi yedi lira. Göreceksiniz teknoloji geliştikçe, enerjiye olan ihtiyaç arttıkça gümüşün kullanım alanı yaygınlaşacak, yaygınlaşacak ve yaygınlaşacak. Bugün görmüş olduğunuz işte o yirmi yirmi beş liralarda olan bir gram gümüşü elli lira, altmış lira yetmiş lirada bulamayacaksınız. Ama zamanı var elbette. Hele şeylere bakıyorum, yani iki üç yıldır dediğim gibi anlatmış olduğum diplerde olan Amerikan hisse senetlerine bakıyorum. Nvidia'ya bakıyorum. iki yüz dolarmış, yüz doksan dolarmış, olmuş dokuz yüz dolar. Google doksan dolarmış, olmuş iki yüz yetmiş dolar. Anlatacağım, merak etmeyin. Hepsini tekrar ve tekrar iki yıllık serüvenlerle tekrar anlatacağım. Hele BIST yüzden bazı fonları anlatmışım. Yani fonun fiyatına bakıyorum, inanılmaz artmış. Geçmişe bakarsak gerçekten aklımızı yitirecek seviyeleri göreceğiz. Ha, anlatmaya da devam edeceğim. Hafta içerisinde çeşitli fonlarımız yine var. Çeşitli hisse senetlerimiz yine var. Hafta içerisinde inceleyeceğimiz bir sonraki konumuz Arap saçına dönen Erdoğan-Biden görüşmesi. Yani çok farklı açıklamalar var. Ben Amerikan basınına bakıyorum. Bazı gazeteler görüşmenin olabileceğini söylüyorlar. Bazı gazeteler işte Biden'ın o dönemde başka görüşmeleri olduğu için ileri bir tarihe ertelendiğini yazanlar da var. Yani e, yüksek ihtimal bir tarih ertelemesi gördük. Bu konu üzerindeki fikirlerimi sizlere anlatacağım. Kripto konusu var. Ona değineceğim. Çünkü S E C'in Ether ağını bir menkul değer olarak kabul etmesi yönünde bazı açıklamalar var. İleride bir mahkeme görebiliriz. Kriptoda beklemeye devam edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri çekirdek enflasyonu açıklandı. Beklentiler dahilinde geldi. Amerika Birleşik Devletleri'ne seçim yaklaşıyor. Bunu değerlendireceğiz. Öğrenci ayaklanmaları var Amerika'da. Bunu değerlendireceğiz. Bence birkaç ay içerisinde Türkiye siyasetinde çok başka şeyler olacak gibime geliyor. Bunları değerlendireceğiz. Yeni ittifaklar görebiliriz. Konuşacağız. Şimdilik bu kadar. Lütfen bildirimlerinizi açık tutup hala bu kanala abone olmayanlar varsa eğer içinizde bu kanalı üç yüz bin abone yapabilmem için bana destek atarsanız çok sevinirim. Herkes bir arkadaşını, bir dostunu telefonunu alıp abone yaparsa zaten üç yüz bini buluruz diye düşünüyorum. Sizden yardım bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Lütfen çıkmadan önce videoları beğenmeyi ve teşekkürler yazmayı unutmayalım. Bay bay.
Midas.